Sonunda konuşabiliyorum diyorum.
Ama senin istediğin bu muydu?
Ahmetciğim bir saniye videoya giriş yapayım.
Kırmızı Clio.
Neyse dostlar, biz normalde burada bir öğretmen evi var ve kahvaltısı gerçekten çok güzel, mekan da güzel. Oraya gittik ama rezervasyonsuz almıyorlarmış. O yüzden şimdi başka bir yere geldik. Buraya daha önce gelmemiştim. Bakalım deneyelim. Böyle yemyeşil bir alan. Size az sonra gezdiririm burayı. Bayağı keyifli görünüyor bu arada. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, sesi çok korkunç geliyor ama.
Biraz korkunçmuş. Dostlar burası gerçekten yemyeşil, aşırı güzelmiş. Bizim ilk gitmek istediğimiz yerden daha güzel görünüyor. Bakalım kahvaltısı nasıl. Bu arada bizim ev gerçekten soğukmuş bayağı. Yani ben üşüyordum evde ve dışarıda daha çok üşürüm diye düşünüp bayağı kışlıklarımı falan çıkarmıştım ama ı-ı. Dışarısı gerçekten çok güzel.
Ya şurası daha güzel. Gel orayı göstereyim sana hadi.
Tamam hadi hadi. Sen otur, ben seni sallarım. Olmazsa olmazımız kızartmamız da geldi. Beğendin mi Ahmet? Hazır patatestir zaten.
Popeyes'ın patatesi.
Popeyes'in <laughs> patatesi. Afiyet olsun.
Miyim sana?
Merhaba merhaba Ahmet.
Ne? Senin nesi var ya?
Dokunma. Elini nerede yıkayacaksın?
Bak kaşın var.
Geç şuraya bak.
Ahmet.
Two hours later.
Dostlar biz şimdi kahvaltı yaptığımız yerden çıktık. Ahmet'i kuzeninin yanına bırakacağız. Oradan da eve geçeriz. Bugün video editlemem lazım ve video yüklemem de lazım. Salı gününe. Hem salı hem cuma günlerini video günü yaptım bu arada. Bugün bir dışarı çıkacağım.
One eternity later.
Şöyle sizi bir düzelteyim. Dostlar gördüğünüz gibi biz eve geldik. Güzel bir cumartesi kahvaltısı oldu. Bize de biraz farklılık oldu. Kastamonu'da hiç yapacak bir şey yok deyip o hafta hemen kahvaltıya gitmek güzeldi. E böyle şeyler var tabii ki ama ben daha böyle gençlerin takıldığı şeyler istiyorum. Hani siz beni anladınız. Bence anlaşıyoruz. En son saate baktığımda on iki buçukta ama üstünden biraz vakit geçmiştir. Yani şu an bir civardır diye tahmin ediyorum. Dışarı çıkacağım. Kendime yine bir kahve ısmarladığım <laughs> bir gün olacak. Bugün gerçekten güzel başladığı için enerjik ve mutlu hissediyorum kendime. Her neyse, videonun başında da bahsetmiştim. Edit yapmam gerekiyor, video yüklemem gerekiyor. Onları halletmek istiyorum. Bir de buradaki büyük A V M'ye gideceğim. Orada içeceğim kahvemi ve çok fazla kalabalık olmadan da gitmek istiyorum. Çünkü burada birazcık trafik beni öldürüyor. Bir de orada park yeri bulabilecek miyim falan. Çünkü parkta hala bir tık İyi değilim. <laughs> Bu ne demekse bilmiyorum. Neyse. Bu arada şu yeşil elbisemi giyeceğim. Arka planım da dağınık çünkü en son sabah makyajımı orada yaptım da. Neyse. Yeşil elbiseyi giyeceğim. Yaklaşık on beş yirmi dakikaya da çıkmış olurum. Dostlarım ben buraları sabah dağıttığım için şimdi hızlıca topluyorum. Çünkü bundan bir önceki videoda buraları toplamıştım. Yani aslında dün oluyor. <laughs> Bayağı video çekme sıklığımı arttırdım. Umarım fark ediliyordur. Gözlüğümü de alayım. Size güzelce ayarlayayım. Hı. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi ben arabama bindim ve kahvemi almaya, editlerimi yapmaya gidiyorum. Şimdi buradan nasıl çıkacağım onu tam bilmiyorum ama tamam, arkam görünüyormuş. Çıkıyorum. Gerçekten hava gayet güzelmiş. Hani ben <laughs> birazcık niye böyle oldu bilmiyorum ama ben buradan nasıl geçeceğim dostlar? Sizi kapatıyorum bir dakika.
Five minutes later.
Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi ben mekana geldim aslında. Bir FaceTime yaptım erkek arkadaşımla çünkü doğru park edip etmediğimle ilgili bir onay almam gerekiyor. Biraz stres oluyorum yani yanlış park ettiysem falan diye böyle emin olmam lazım. Yani birinden onay almam gerekiyor. Ben de erkek arkadaşım FaceTime'dan arıyorum. Müsaitse o şekilde görüyor ya da fotoğraf atıyorum. Eğer onay vermezse de tekrar deniyorum şansımı, ileri geri ileri geri derken hallediyorum. Neyse. Acemi şoför olduğum için bence bu tarz uyuşukluklar <laughs> yapabilirim. Sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi arabada daha fazla duramam çünkü gerçekten hava çok sıcak. Ben geçen Arabika'ya geldiğimde sıcak kahve içmiştim. Yanına hatta cookie falan yemişim. Yani tam dedim ki evet sonbahar artık gelmiş, kış gelmiş, bir daha ben buzlu kahve içmem falan diyordum. O kadar sıcak ki buzlu kahve içeceğim çünkü başka şansım yok. Yani gerçekten çok sıcak. Neyse, çantamı alıyorum ve arabayı terk ediyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak. Çok sıcak dedim dedim <laughs> durdum. Elbise giymiştim yani bayağı uçuş uçuşum şu an, bakın topluyorum eteğimi. Dostlar ben dün dört bin abone oldum ve bugün kendime ödül olarak kahvenin yanında bir de triple chocolate cookie aldım. Şu an edit yapacağım. Bir yandan da video yükleyeceğim. Hemen gördüğünüz gibi dağıttım buraları ama ben başlıyorum.
Two hours later.
Dostlar gördüğünüz gibi kahvemi bitirdim. Burada da cookie'm vardı. O da çoktan bitti. Edit de bu arada bitmek üzere. Yani burada birkaç videom kaldı sadece. Onları da hallettikten sonra çıkacağım. Bu arada saatlerimiz artık on beş elliyi gösteriyor. Şu an sadece bu videonun bitmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi sadece otuz yedi dakikası kaldı. Bilgisayarımın üstündeki tozlara <laughs> bakmayın. Neyse öyle vakit geçiriyorum. Genel olarak iyi hissediyorum. Bugün güzel başladı, güzel devam ediyor. Dostlarım ben tekrardan arabaya geldim. Ani bir plan değişikliği oldu. Çünkü Ahmet kuzenlerinin yanındaydı ya, bir anda arayıp beni almaya gelir misin dedi. O yüzden Ahmet'i almaya gidiyorum yani. Oradan da eve geçerim zaten. Videomun yüklenmesi tamamlanamadı. Yani yirmi beş dakikası falan kalmıştı ama neyse önemli değil artık. Kapatıyorum. Ahmet'i almaya go. Aa, elime sıçradı. <laughs> Dostlar, bugün akşam yemeğinde böyle döküm tavada et yaptık. Burada da pilavımız var ama her yer battı. Neyse, bu lezzet için değer tabii ki ama. Burada da bir adet güzel mi güzel salatamız var. Ayranımız da vardı zaten.